Eğitici TV'den herkese merhabalar. Bu videoda sizlere DiskDigger adlı programın kullanımını anlatacağım. Bu programın kurulumu yok. Direkt tıklayarak açılabiliyor. O yüzden sadece kullanımı anlatacağım. Anlatmaya geçmeden önce bir şeyden bahsedeceğim hemen. Bu videonun altında şu anda bir Eğitici TV yazıyordur şu anda. Onu koydum, artık videonun altında bu şekilde Eğitici TV yazısı yer alacak ve altında da o şekilde bir açıklama olacak. Kendimce benim de geçerli sebeplerim var, yani keyfim için koymadım. O da aklınızda bulunsun. Neyse, devam edelim. DiskDigger programı ne işe yarar? İlk öncelikle ben bundan bahsedeyim. DiskDigger programı bilgisayarınızda daha önceden silmiş olduğunuz dosyaları diyelim kurtarmanızı sağlayan, yeniden bilgisayarınıza kaydetmenizi sağlayan bir program. Yani daha önceden silmiş olduğunuz verileri kurtarabiliyor bu program. Resim olur, video olur, herhangi bir şey olabilir yani. Bir dosya, doküman, hepsini kurtarabilirsiniz bu program ile. Tabii kurtarılabiliyorsa, bunu program size söylüyor zaten kurtarılıp kurtulamadığını. Artık o da birazcık şans işi gibi bir şey ama genelde kurtarıyor. O çok nadir oluyor kurtaramadığı dosya türleri. Çok geçmiş bir dosyaysa, üstüne farklı bir dosya yazıldıysa kurtaramıyor. Yani artık onu deneyip bakmanız gerekiyor. Evet, ilk öncelikle bu program nereden indiriliyor ondan bahsedeyim. Bu program ücretsiz. Hemen kendi sitelerine gidiyoruz. diskdigger.org. Bu linkine, burada görmüş olduğunuz linke videonun altındaki açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz ve program bilgilerine de videonun altındaki açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Şimdi bu siteye gittikten sonra download kısmına geliyoruz, hemen bu sol taraftan indireceğiz yani bu programı. Burada isterseniz download now büyük resme tıklayın, isterseniz de buradaki yazıya tıklayın, fark etmez. Download now dediğiniz gibi bu program inecektir bilgisayarınıza RAR dosyası olarak. İndikten sonra bu şekilde bir RAR dosyası iniyor. Buna çift tıklayarak açıyoruz. İçindeki exe dosyasını dışarı çıkartmamız gerekiyor. Hemen şöyle ben basılı tutup sürüklüyorum. Hemen yanına çıkartalım. Artık bunu kapatabiliriz. Bunda işimiz yok. İsterseniz bunu bile silebilirsiniz yani. Önemli değil artık bu. Sadece bu kalması yeter. Şimdi programın kurulumu yok demiştik. Direkt tıklıyorum. Yönetici izni istiyor benden. Evet dedim. Direkt açıldı. Gördüğünüz gibi program herhangi bir kurulum falan yok. Şimdi program eğer dili Türkçe olarak gelmezse buradan hemen Türkçe'ye ayarlayabilirsiniz. Bu sağ üst kısımdan. Buradan Türkçeyi seçebilirsiniz. İngilizce olarak geldiyse ya da farklı bir dilde geldiyse. Şuraya gözünüz şey olmasın, takılmasın, kayıtlı olmayan kopya bugün bir lisans anahtarı alın diye bir kısım yazıyor. Sanki hani ben bu programı kayıt olmadan <clears throat> yani sınırlıymış gibi görünüyor ama değil. Peki neden bu yazı konuyor? Bu yazı siz bir dosyayı kurtarmaya çalıştığınız zaman sizin karşınıza sürekli şöyle bir ekran çıkartıyor. Kayıt anahtarı gir, kayıt anahtarı gir diye. Bunu biz 5 saniye sonra geçebiliyoruz. Bakın, kayıtlı olmadan devam et diyebiliyoruz. Yani bizi illa kısıtlamak zorunda bırakmıyor. Bu program kısıtlamıyor yani. Satın almasanız bile bu programı. Sadece 5 saniye beklemeniz gerekiyor her dosya kurtaracağınız zaman. Bu da o kadar önemli bir şey değil yani. Çünkü bu program diğer veri kurtarma programlarına göre gerçekten çok hızlı bir şekilde verileri bulup kurtarabiliyor. Şimdi buradan dilimizi ayarladığımıza göre burada şimdi taranacak diski seçeceğiz. Eğer burada hani diskiniz görünmüyorsa yani yeni bir disk takmış olabilirsiniz. Buradan hemen listeye yenile diyerek listeyi yenileyebilirsiniz. Buradan taranacak diskinizi seçebilirsiniz. Fiziksel diskler ve mantıksal sürücüler olarak ikiye ayrılıyor. Fiziksel diskler bilgisayarınıza kaç tane disk takılıysa o görünür. Ben de bir disk takılı. Peki mantıksal ne demek? Mantıksal da bir diski eğer siz bilgisayarınızın içinde mantıksal olarak ikiye böldüyseniz, hani diskler ikiye bölünebiliyor ya, C, D, E, F diye, yani kendi vermiş olduğunuz isme göre bölünebiliyor. Bunlar da mantıksal oluyor işte. Benim şu anda bilgisayarımdan hemen göstereyim size. C ve D olarak iki tane sürücüm var. Diskimin içinde mantıksal sürücü var yani. Gördüğünüz gibi zaten burada isimleri de burada yazıyor. Şimdi istersek buradan bilgisayarımıza takılı olan hard diskten bir veri kurtarmayı seçebiliriz. Ya da bilgisayarınıza bağlamış olduğunuz bu telefon olur. Telefonunuzun içindeki işte hafıza kartı ya da kendi belleği olur ya da USB bellek olur ya da bu hafıza kartlarından olabilir telefona takılan. Bunu da yapmak için gelişmiş kısmına giriyorsunuz ve buradan özel aygıtı seçin diyor. Buradan o takmış olduğunuz artık USB bellek mi telefonunuz mu bilmiyorum, o görünecektir. Oradan hemen telefonu seçip aç derseniz o buraya eklenir zaten. Ondan sonra taramaya devam edersiniz. Bu şekilde de telefonunuz ya da USB belleğiniz ya da bir o küçük hard disklerin içinden silmiş olduğunuz dosyaları tarayabilirsiniz. Biz disk tarayacağız. Disk taramak için bu kısma geldim. Ben C sürücümdeki silmiş olduğum dosyaları tarayacağım. Yani bulmak istiyorum. Bunu seçtim bu şekilde. Buradan hemen ileri diyorum. Şimdi burada iki seçenek karşıma çıkıyor. Birisi derin incele, biri de daha derin incele. Şimdi derin incele kısmında silinen dosyalar için tarıyor. Ama bir de bazı sürücülerde boş alanlar oluyor. Yani bütün disklerde olur bu, bazılarında değil. Bütün disklerde boş alanlar olur. Buralarda da veri yazılmış olabilir. Eğer bunları da bulmasını istiyorsanız daha derin inceleme yapmanız gerekiyor. Derin incelemede çünkü bu boş alanların taramasını yapmıyor. Yani biraz daha hemen böyle üstün körü aramayı yapıyor. Buluyorsa buluyor, bulmuyorsa artık bulmuyor yani. Ama siz derin incele yap derseniz, yani disk yüzeylerine, boş alanlarına kadar tara isterseniz daha derin inceleyi seçebilirsiniz ama daha derin incele daha uzun sürüyor derin inceleye göre. Benim vaktim bol, arasın derseniz direkt daha derin inceleyi seçebilirsiniz. Ama ben hemen şöyle hani bir baksın, önemli değil, benim vaktim az, eğer bulursa bulur, bulmazsa daha derin inceleye geçerim gibi bir de düşünebilirsiniz yani. Ben derin inceleyi seçiyorum şimdi size göstermek için. İleri diyorum. Şimdi şu anda gördüğünüz gibi tarıyor. Direkt ileri dediğim gibi taramaya başladı. Buradaki bulduğu dosya sayısı değil. Bu kendine göre yapmış olduğu bir dizin okunuyor. Bu 785.000 civarı dosya bulmamış. Sakın öyle bir hataya düşmeyin. O bu değil. O kendisi için oluşturduğu bir işte MFT dizini dedi. Kendisi için oluşturduğu bir şey o. O önemli değil. Hemen tarasın, bulsun. Benim daha önceden bütün silmiş olduğum dosyaları kurtarabildiklerini kurtaracak şimdi. Burada listelenecek hepsi.
Evet, bitmek üzere. Daha sonra buradan seçili dosyaları kurtar diyerek devam edeceğiz. Hemen şimdi onu göstereceğim zaten. Bundan da ilerisi yok zaten. Bu buton buraya böyle konmuş. Zaten ilerlenmiyor ama burası son adım zaten. Buradan sadece seçili dosyaları kurtar diyeceğiz biz. Hemen taraması bittikten sonra buradan aynı zamanda da zaten ön izlemesini görebileceğiz. Hani resimse, videoysa buradan ön izlemesini görebileceğiz ve alt tarafta da bilgilerini görebileceğiz. Ve bu arada sürücü taraması tamamlandı. Gördüğünüz gibi toplam 4153 tane dosya bulmuş. Tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi listeledi buraya. Şimdi bunların arasında geri dönüşüm kutusundan silinmiş olanlar da olabilir. Bunları sadece görmek için hemen bu options kısmında bunu işaretliyorsunuz. Geri dönüşüm kutusundan silmiş olduğunuz dosyaları da burada bu şekilde listeleyebilirsiniz. Şu anda listelenen dosyaların hepsi geri dönüşüm kutusundan silinmiş olan dosyalar. Geri dönüşüm kutusunda olmayan dosyalar yani. Buradan geri dönüşüm kutusundaki dosyalarınızı da kurtarabilirsiniz. Bunu kaldırırsak bütün dosyalarınız görünür. Burada sonuçları filtrele var. Sonuçları filtreleyi açalım. Eğer özel bir dosyada arıyorsanız, yani daha önceden silmiş olduğunuz dosyanızın adını biliyorsanız hemen burayı seçin ve buraya dosyanızın adını yazın. Büyük küçük harfe de duyarlı olmasını istiyorsanız bunu da işaretleyin. Bu şekilde istediğiniz dosyayı kolaylıkla bulun isminden. Daha sonra yol adı içeriğine göre arayın. Yani dosyanız mesela işte CD program files'ın içinde diyelim. Buraya onu yazıp onun içinde özel olarak onları listelemesini de sağlayabilirsiniz. Bunu da kullanabilirsiniz dosyanızın nerede olduğunu biliyorsanız. Bunu da geçtik. En küçük dosya boyutu. Aradığınız dosyanın boyutlarına göre burada sınırlandırma yapabilirsiniz. Byte cinsinden tabii ki de. En küçük dosya boyutu 1 byte olarak seçilmiş. En büyük dosya boyutunu da siz artık kendiniz seçebilirsiniz. Byte cinsinden artık kaybettiğiniz dosyanın boyutunu biliyorsanız ona göre bir byte cinsi ayarlayabilirsiniz burada. Ben bunu kapatıyorum şimdilik. En küçük dosya boyutu zaten işaretliydi. Öyle kalsın. Tamam diyorum. Buradan görünümü değiştirebiliyorsunuz. Şuradaki görünüm o kadar önemli değil. Küçük resimler ya da ağaç olarak gösterebiliyorsunuz. Bizde liste görünümü şu anda. Mesela bir dosyanın eğer ön izlemesi varsa onu seçtikten sonra burada ön izlemesi görünür. Tabi burada silinen dosyalar büyük ihtimal sistemin yaptığı dosyalar. Yani benim direkt kendi sildiğim dosyalar değil bunlar. Sistemle ilgili şeyler. O yüzden bu dosyanın ne bilgileri gözüküyor ne resim gözüküyor. Ama eğer sizin burada sildiğiniz resimler muhakkak çıkacaktır bilgisayarınıza daha önceden sildikleriniz. Aşağı doğru 4000 dosyanın da hepsini gezmeniz gerekiyor. Artık size kaç tane buluyorsa. Onları gezip onların buradan işte bilgilerine, resimlerine, ön izlemesine bakıp onları kurtarabiliyorsunuz. Tamam, bunları gördük. Şimdi kurtarmaya geçelim. Mesela buradan şimdi kurtarmak istediğiniz dosyaları seçeceksiniz. Ben şuradaki F dosyalarının mesela ilk baştaki F dosyasını kurtarmak istiyorum. Bu şekilde bir kere tıklamam yeterli eğer bir dosya kurtaracaksam. Ama özel olarak buradan farklı F dosyalarını kurtarmak istiyorum. Bunun için klavyemden kontrol tuşuna basılı tutacağım. Yani CTRL tuşu.
Klavyemden kontrol tuşuna basılı tutarken bu şekilde seçme işlemine devam ediyorum. Bakın bu şekilde çoklu bir şekilde dosya seçebiliyorum. Eğer kontrol tuşuna basmazsam bu şekilde olacak. Yani sürekli bir önce seçtiğimi iptal edecek. Ama kontrol tuşuna basarsam çoklu seçim yapabiliyorum. Aynı zamanda F ile şu F arasındaki dosyaları seçmek için de klavyenizden yine Shift tuşuna basılı tutarak bir alttan işte hangi dosyaya kadar seçmek istiyorsanız ona tıklayın. Aradaki bütün dosyaları seçecektir. Aynen bu şekilde Shift tuşuna basılı tutup tıkladığınız gibi bu şekilde aradaki dosyaların hepsini seçecektir. Ben şimdi klavyeden şu 3 dosyayı kurtarmak istiyorum. Şöyle bir bunu seçtim. Bir de hemen alt taraftaki şu dosyayı Shift tuşuna basılı tutarak seçtim. Aradaki bu şekilde dosyaları seçtim. Ben bu 3 dosyayı kurtarmak istiyorum. Ne olduklarını bilmiyorum artık. Sadece size göstermek için. Bunları seçtikten sonra seçili dosyaları kurtar diyorum. Yukarı tarafta. Şu anda 3 tane seçili. Tıkladım. Ve nereye kurtarmak istediğinizi soruyor. Ve burada bir uyarı var. Kurtarma yapacağınız sürücüyle aynı sürücüde kaydetmeyin. Yani eğer C'nin içinden bir dosya kurtaracaksanız bunu tekrardan C'ye kaydetmeyin diyor. Farklı D'ye kaydedin ya da farklı bir yere kaydedin diyor. Yani ona dikkat edin. O da bir uyarı. Hani kurtaramama riski olabilir o yüzden. Ben neyse önemli değil. Ben masaüstünü seçiyorum. Benim bunları zaten kesin kurtaracaktır. Masaüstünü seçtikten sonra tamam diyorum. Ve gördüğünüz gibi bir karşıma kayıt anahtarı girdi ve burada bir süre sayıyor. Bitti. Yani kayıtlı olmadan da devam edebiliyorsunuz. Bu sadece uyarı sizin her dosya kurtardığınızda karşınıza çıkacak. Yani dosya kurtarmanıza mani değil. Kayıtlı olmadan devam et diyorum. Tekrardan çıktı. Şimdi bir sonraki dosyamı kurtaracağım. Bu sadece size biraz zaman kaybettirir. Ama programı satın almak zorunda değilsiniz dosyanızı kurtarmak için. Şu anda da burada görüyorsunuz zaten dosyaları kurtardığını. Son dosyam kaldı. Onu da 5 saniye bekledikten sonra kayıtlı olmadan kurtar dedim. Gördüğünüz gibi kurtarmış olduğu dosyalarımı, yani bu program bir nevi ücretsizdir. Sadece 5 saniye bekletir ama zaman kaybettirir size. Tek dezavantajı bu. O da zaten bu kadar artık dosyayı kurtarsın, onu da bekletirsin. O kadar önemli değil. Zaten programı çok eğer beğendiyseniz, işinize çok iyi yaradıysa satın almanızı öneriyorum. Bu şekilde bitti, artık programımızı kapatabiliriz. Zaten kurtaracak dosyalarımızı da kurtardık. Bu programın kullanımı bu kadar basit. Bunu kapatabiliriz. Çıkmak istediğimize evet dedik. Bu şekilde çok kolay, kısa bir sürede dosyalarımı kurtardım. Bunlar artık resim olabilirdi, video olabilirdi, herhangi bir belge olabilirdi. Artık eğer program onları bulduysa demek ki kurtarabiliyor demektir. Diğer veri kurtarma programlarının avantajı hızlı yapması. Onu tekrardan söyleyeyim ve hiç kurulum gerektirmemesi, direkt tıklamayla çalışabiliyor. Bunları ben sileyim. Bunlar benim işime yaramaz. Delete tuşuna bastım, sildim. Tekrar söylüyorum, bu programın indirme linkine ve bu programla ilgili bilgilere videonun altındaki açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Benim anlatacaklarım bu kadar. Eğer anlatmadım ya da yanlış anlattığım bir yer varsa şimdiden çok özür diliyorum. Sizin sorularınız varsa yorum olarak yazın, yardımcı olmaya çalışayım. Eğer videodan memnun kaldıysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Teşekkürler, hoşça kalın.